Hepinize merhaba arkadaşlar. Mira ile oyundayız kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de yeni gelen yenilikleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Spoilerlardan gene biliyorum biraz. Ben yeni öğrendim geldiğini arkadaşlar. Tabi daha önceden de gelmiş öyle bir, tabi ben bu videoyu atana kadar da iyice bir geç, geçer büyük ihtimalle. Neyse. Şimdi evime ışınlanıyorum arkadaşlar. Heh, tamam. Ee, şimdi mağazaya bakalım arkadaşlar neler gelmiş. Ee, aa, çok istediğim ev gelmiş. Bunu almam gerek kardeş. Çok tatlılar. Aşırı güzel değil mi? Kaç katlı ki bu ev? Bir bakayım arkadaşlar, bir dakika hemen. Hemen bakalım. Kaç katlıymış? Ne? Nasıl? Heh. Üç katlı bence mükemmel. Umarım alabilirim. Yeni petler gelmiş arkadaşlar. elli bin liraya alsam mı ki? Bence bilmiyorum, hepsi çok tatlı arkadaşlar. Şimdi ince. Aa, alsam mı ki? Bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Merak ettim. Çantama mı geldi? Hmm.
有只小蜜蜂张开嘴巴，哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔。
Çok güzel. Elmasımı harcadım. Çok zekiyim. <laughs> Neyse. Yeni dans gelmiş. Ben bunu şey gördüm de almayacağım galiba ya. Kötü baya. Günlük hediye. Başka bir de aa, Quaker ördek paketi gelmiş arkadaşlar. Zırhı falan gelmiş. Bende var. Baby hali baby. Başka bir şey göremedim. Ha, şu gelmiş. Hayalet zırhı gelmiş. At atlı paketi diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Çok tatlı. Elmas biriktirip al alırım sanırım. Bunu da almayı çok istiyorum da bilmiyorum. Hiç emin değilim. <laughs> Yeni hayvanlar gelmiş. O karanlık gölge domuzu gelmiş. İki ayaklı rakun gelmiş. Arkadaşlar şu yumurtalar kalksın, değeri düşüyor Tropical Axolotl ve Tropical Koala'nın. Gerçekten düşüyor bu arada.
Aa, burada X T Plus'a özel şeyler var. İki ayaklı tek boynuz falan var. Buz paketi var. Benim X T Plus'ım yok arkadaşlar. Çok da gerek duymuyorum yani. Arkadaşlar ben bir tane yumurtadan alıp açacağım şimdi. Bir dakika şuradan biraz elmas gelsin arkadaşlar. Elmasım yok fakirim. Dört elmas çıktı buradan. Bedavaları çevireceğim. Şu an e, reklam izlemeye o kadar üşeniyorum ki anlatamam. Huu! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Genelde uçan balon gelir arkadaşlar. O yüzden güzel oldu bunun gelmesi. Bu arada ben şu oğlanın paketini aldım. Çok güzel bence. Hiç pişman değilim. Neyse bir tane yumurta alalım <laughs> arkadaşlar. Aldım bir tane. Şimdi açacağım. Arkadaşlar ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi reklamları izledim. Aa! Aa bu diğer şey arkadaşlar, ben şunu koyacaktım, unuttum. Neyse bunu da açalım videoda. Ek çıksın. Çıksın aradan bakalım. Ne çıkıyor? Aa, süt kutusu çıktı. Neyse şunu açayım artık. <laughs> Yanlışlıkla diğer şeyi açtım. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi açacağım ama nedense böyle bir bug oldu ama bakın yani. Burada kahvaltı dost yuvası yazıyor. Burada dondurma dost yuvası yazıyor. Bence işte o hayvanlar çıkacak. Bilmiyorum. Evet bakın burada böyle gözüküyor. Hı. Hadi bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Çikolatalı ayıcık çıktı arkadaşlar. Bence çok tatlış. Heh, yanıma da geldi. Bence aşırı sevimli. Bunu umarım binek yapabilirim arkadaşlar. Bence çok sevimliler. Diğerlerini de bir yakından incelemek istiyorum tekrardan. Bence en güzeli de çikolatalı duruyor. Bence en güzel çikolatalı duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar o zaman benim bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz e, kanala abone olmayı, videolarıma like atmayı ve videolarımdan ilk önce sizin haberiniz olmasını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.